Herkese selam. Videoma hoş geldiniz efendim. Umarım iyisinizdir. İnşallah Allah hepinize afiyet versin diyelim. Gibi Gibi Durumlar adlı serimizin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz gene bana sorularda çok gelen bir konu. Abi uzun yolda yanına ne alıyorsun? Neler olmazsa olmaz kamp için vesaire. Bu tarz sorular geliyordu. Hani özelde tek tek cevaplıyorum. Hiçbir sorun yok da böyle genel, hani kapsamlı, hani böyle kütüphane videolar var yani, böyle kenarda köşede ne zaman açsan işine yarayacak videolar. Onlardan bir tanesi olsun istiyorum. Tabii hani senelerce bir sürü yollar gittik geldik, yurt içi yurt dışı. Bu konuda da biraz tecrübe sahibi oldum. Doğrudur. Bir defa ben sosyal hayatında da minimal yaşamayı seven bir insanım. Hani basit yaşayan insanım diyelim. Hayatı pratik, kolay. Hani zorlaştırmadan, hani gibi de diyor ya, her şey için çok yoruluyoruz ama ya bıktım ama ya <laughs> diyor ya. Her şey için çok yorulmadığımız bir hayatı seviyorum. Tabii bu aynı şekilde hani motosiklette de böyle olmalı benim için. Pratik yani. Şimdi uzun yola çıkarken abi bir defa en önemli hususlardan bir tanesi lastik. Ama lastiğin basıncı. Hani lastik basıncı derken hani lastik basıncını yola çıkarken kontrol ettik okey de yolda lastik patlarsa ne olacak? Hele ki benim gibi eliniz anahtar tutmuyorsa. Abi işte biz YouTube'da baktık, adam motorun yan sehpasını levye olarak kullanıyor. Jantı söktü, oradan şambreli değişti falan. Abi boş verin böyle işleri. O YouTube'da yan sehpayla lastik söken, jant söken adamlar o videoları 8 saatte çekiyorlar. Ondan sonra siz YouTube'da 3 dakikada izliyorsunuz. Ulan motosiklet lastiğini lastikçi bile kaç dakikada makinalarla bilmem nelerle aparalarla zor söküyor. Yani o işler o kadar kolay değil. Gerçekten bilgi tecrübe isteyen işler. Takım taklavat taşımayı gerektiren işler. Elinizin aşina olması gerek abi. Kolay değil yani öyle. Şimdi ben oturup şu motorun arka lastiğini sökemem. Anladığım bir husus değil yani. O yüzden ne yapıyorum? Tubeless olsun, tube type olsun. Ben abi lastiğime Formulax jel yaptırıyorum bir defa. Bu defalarca benim hayatımı kurtarmış bir husustur. Hatırlarsınız Tenere ile 1000 kilometre videomuzda İzmir'de kocaman bir çivi batmıştı lastiğimize. Çektik çıkardık, yolumuza devam ettik. Tube type'da şart, tubeless'ta da hani olsa iyi olur. Geçenlerde benim bu Nmax'in arka lastiğine bir tane cıvata batmış. Arkadaşın yanında böyle o vidalı şeylerden vardı, fitiller vardı. Hani sizi bir miktar idare edebilecek cinsten bir şey. Onu attık, oradan bizim Mehmet abiye kadar gittim. Jel mel süt bir şeyler döktü sağ olsun, kurtardı lastiği. Benim bu motorda yokmuş mesela, ben var zannediyordum. Hayat kurtaran bir şey. Yani yollarda, hele ki İstanbul dışında böyle lastiğiniz patladı. Hele de şambrelliyse abi Hani bir gün iki gününüz biter, şambirel bulacaksınız, değişeceksiniz falan filan. Hani kolay kolay araba lastikçileri elini sürmez. Motor lastikçileri bile daha İstanbul'un dışına çıkmamıştık. Silivri'de bir sefer başımıza gelmişti. Bin dereden su getiriyorlar abi. O yüzden benim için uzun yolda jel olmazsa olmazdır. Tabi bu işler mevsimine göre değişir tabii ki ama hani atıyorum ben bir sefer Karadeniz'e gittik biz abi. Ağustos'un 20'sinde hani Trabzon merkezde hava 30 dereceyken yaylaya çıktık abi. Yaylada hava 8 dereceydi, hiç unutmuyorum. Elcik ısıtmayı açmıştık. Yani yazlık eldiven kurtarmamıştı. Yanımda yedek eldivenim vardı. Kalındı da biraz, onu giymiştim. Tabi bu sadece sıcak soğuk olarak düşünmeyin. Bir yere gidiyorsunuz, yağmura yakalandınız falan. Yedek eldiveniniz olursa, ola ki eldiveniniz ıslandı, yırtıldı, kayboldu. Yedek eldiveniniz mutlaka olsun abi. Yedek buff'ınız mutlaka olsun. Ağzınızı yüzünüzü örtmek için. Kaybedersiniz, bir şey olur. Hani ben mesela o kadar hani buff'la kullanmaya alışmışım ki o buff olmadan bu kaskı hayatta kafama geçiremem. Keza saçım da uzun diye böyle saçım gözümün önüne geliyor falan filan, nefretlik bir durum yani. O yüzden böyle hani yedek ekipman, eldiven, buff maf bunlar da önemli. Yaz havası bile olsa hani bir mont içliğiniz varsa onu da bir çantaya bir yere zulalarsanız, onlar zaten çok küçüktür, böyle kenara köşeye zulalarsınız. O da yani hayat kurtarır. Ola ki baktınız bir akşam soğuğu çıktı, geceye kaldınız, mecbura kaldınız. Onu hemen montun içine fıt fıt giyer devam edersiniz. Bir olmazsa olmazım da kulak tıkacıdır. Mesela uzun yollarda kaskınız ne kadar iyi olursa olsun, atıyorum belli bir süratin üstünde sürdüğünüzde çok yüksek bir sese maruz kalıyorsunuz. Bu da baş ağrısı yapar, yorgunluk yapar, uzun vadede duyma kaybına yol açar. Kulak tıkaçları da uzun yol konforu, sağlık ve güvenlik için çok faydalı, iyidir. Tavsiye ederim. Bir başka olmazsa olmazım da bu Xiaomi'lerin falan şarjlı pompaları var. Böyle ola ki yolda işte hani hadi jeliniz yok, lastiğiniz patladı, işte fitil setiniz var, fitil attınız, o lastik şişirmek için dağın başında bir pompaya ihtiyaç duyacaksınız. Onu da mutlaka bir yere zulalayın ki lastikle ilgili şişirmeniz gereken bir durum olduğunda dağda bayırda kalmayın. Bir diğer önemli konu yağmurluk. Hava yaz olsun kış olsun fark etmez. Hani günlük giyindiniz, hava kurtarıyor, akşam soğuğu çıktı, akşama kaldınız, varamadınız. Üşümenizin önüne geçecek bir şeydir. Yağmurluğu hemen fıt fıt giyersiniz pantolonun, montun üstüne, bir nebze de olsa 4-5 derecelere kadar soğuğu azaltmada yardımcı olur. Yağmur için zaten konuşmuyorum. Hani yaz olsun kış olsun abi, bir yere gidiyorsanız yağmurluğunuz mutlaka olmalı. Tabi akşamları 5'ten sonra reflektör giyme zorunluluğu olduğu için mutlaka reflektör yeleğiniz olsun. Şimdi atıyorum ben Saat 4 eve varacağım diye yelek yanıma almadım. Sorun değil. Ama uzun yolda bunu planlayamayabilirsiniz. Yanınıza almakta fayda var. Biraz da takım taklavat konusuna gelecek olursanız motordan motora değişir bu işler. Motorunuza uygun böyle işte şu aynaları maynaları sökecek, takacak, işte debriyaj telini basit yerlerini sökecek, takacak. Böyle artık alyanlar, efendim lokma takımları neyse, hani bakın motorunuza 8 mi en çok, 10 mu 12 mi, onlardan böyle küçük bir set yapın yanınıza, bir lokma takımı olur. Veya işte T anahtar olur, ne bileyim bir yıldız tornavida, bir düz tornavida, bunlar her zaman iş yapar. Yanınızda bulunsun. Koli bandı alın mutlaka, o da benim olmazsa olmazlarımdandır. Ne oldu? Düşürdünüz ettiniz, motorun bir yeri kırıldı, karenajı ayrıldı, bantlarsınız. Aynanız bir şey oldu, bantlarsınız. Hani onu bir ip gibi kullanabilirsiniz. Bir şeyleri tutturmak adına en azından sizi yaşadığınız şehre getirene kadar hayatınızı kurtaracak bir malzemedir. Bir diğeri de bu cırt bantlar. Gene böyle hani bir şeyi koptu, kırıldı, tutturmanız gerekti. Karenajı, camı, şunu bunu. Oradan böyle bir cırt bant atarak onu da kolaylıkla yürür hale getirebilirsiniz. Bir diğeri de bu strap dediğimiz kancalı lastikler var. İki ucu kanca, ortası böyle lastik. Hani bir şey bağlamak için, bir şey tutturmak için faydalıdır. Bir sefer başıma gelmişti. Motosikleti yoldayken düşürdük. Arka çantamız plastikti, kırıldı. Eşyalarımız yola döküldü. Ne oldu? Gittik en yakın çarşıdan bir tane çanta aldık. Çantamızı arka seleye, kuyruğa bağlayıp yolumuza devam etmiştik. Onlardan da bir iki tane yanınıza almakta fayda var. Özellikle böyle de kültür turları yapıyorsanız, hani gittiğiniz yerde gezip tozuyorsanız veya işte atıyorum sayfiye yerine gittiniz, Antalya'ya, İzmir'e, gündüz sürdünüz ettiniz, akşam turlayacaksınız, şehri gezeceksiniz falan. Yanınıza bir tane de spor ayakkabı veya terlik bir şey alıp çantaya atarsanız o da yani böyle yaz günü sıcak havalarda botlarla motlarla gezmek zorunda kalmamanız manasına gelir. O da faydalı olabilir. Yanınıza mutlaka hani bir tane spor ayakkabı, terlik bir şey atın abi. Bir başka şey de zincirli bir motosiklet kullanıyorsanız, hani uzun da yol yapacağınızı farz edersek yanınıza bir zincir yağı almanız faydalı olur. Özellikle hani yolda taza toprağa taşa bir şeye girdiniz. Zinciriniz normalden daha hızlı kirlendi, toz oldu, toprak oldu. Hemen bir yıkarsınız, yağlarsınız. Zaten 1000 kilometrenin üzerinde bir turdaysanız zaten yanınızda olmak zorunda. Hani ondan bundan isteyeceğinize mutlaka zincir yağınızı da yanınızda taşıyın derim. Tabi böyle benim gibi içerik miçerik çekiyorsanız, hatıra ya da çekiyorsanız bu kameraların, interkomların şarjı biliyorsunuz çabuk tükeniyor. Hele ki yolda birbirinize bağlanırsınız veya müzik dinlersiniz falan. Özellikle böyle kamp seven bir insansanız kampta elektrik imkanı da her zaman olmayabilir. Bir power bank ve yanınızda o cihazlara uygun Type-C, USB artık neyse o kablolardan da bir tane taşımanız böyle basit elektrik ihtiyaçlarınızı da çözmenizde yardımcı olur. Bir de benim gibi kahve düşkünüyseniz biliyorsunuz hani İstanbul'da bile doğru düzgün kahve içilebilecek yerler çok az. Benzinliklerde kahveler zaten leş gibi. İşte İstanbul dışında da böyle hani jenerik kahvecilere ulaşmanız çok kolay olmuyor malum. Böyle yanınıza bir termos alarak içeceğiniz kahvedir, çaydır yanınıza koyarsanız hem mali açıdan da hani size faydası olur. Dışarıda bir kahveye 80-100 lira vereceğinize bir paket filtre kahve 100 lira 150 lira alırsınız. Evde kendiniz demlersiniz. Termosunuza koyarsınız. Hem para cebinizde kalır hem düzgün bir şeyi istediğiniz an içme fırsatı bulursunuz. Bu da yani faydalı. Yaz için konuşursak da mesela soğuk su falan koyabilirsiniz ya da soğuk kahve yapıyorum ben. Böyle buzu koyuyorum, üstüne kahvemi koyuyorum. Yolda böyle ice americano, ice filtre kahve güzel oluyor. Tavsiye ederim yani. Bir de böyle gittiğiniz yerlerde hani yiyecek içecek hani her zaman bulunamıyor veya böyle ani şekeriniz düşer bir şey olur. Çantaya da böyle işte bisküvi veya işte bu şeyler var, işte fit barlar var, işte fındık fıstık barları falan. Kalorileri de düşük oluyor. Hem de ufaktan tatlandırıcılı oluyor onlar falan. O tarz şeyleri seviyorum. Çantama atıyorum, mutlaka yolda faydalı oluyor. Su tabii ki olmazsa olmaz. Hani yolda özellikle yazın çok fazla terliyoruz ediyoruz. Su kaybına maruz kalıyoruz. Yanınızda su, soda tarzı şeyler mutlaka bulundurun. Unutmayın bunları, yani yanınızda ne kadar taşırsanız dışarıda da bu işlere o kadar az para harcarsınız yani. Devir ekonomi devri abi. Eskiden gözümüze gelmiyordu bu paralar ama hani bazen benzinliklerde böyle özellikle işte Opet, Shell tarzı yerlerde ulan bir şey yiyeyim bir şey içeyim diyorsun, bir bakıyorsun deli deli paralar, normal marketlerin 3 katı 4 katı yani. O yüzden paramızın hesabını bilmemiz lazım abi. Bir diğeri de mutlaka yanınızda bir bez olsun, hem motorun camını mamını silmek için, yağmur olur, çamur olur, bir şey olur. Aynı zamanda kaskınızın vizörünü falan silmek için. Aynı zamanda böyle hani uzun yolda biliyorsunuz sinek minek işleri çok fazla oluyor. Kaskınıza yapışan, vizörünüze yapışan sinekleri silmek için de bir ıslak mendil bulundurursanız ıslak mendille güzelce siler. Sonra da bezinizle kurularsınız. Yanınızda bir bez olması da her zaman faydalıdır. Evet, benim aklıma gelen olmazsa olmazlarım bunlardır. Bir de böyle kamp ekipmanlarıyla alakalı sorular da vardı. Abi işte hani kampta ne kullanıyorsun, ne ediyorsun? Kampta da gene ben hani minimallikten yanayım, daha pratiklikten yanayım. Ne yapıyorum mesela? Şunu yapıyorum. Bir defa bir çadırım var, bir şişme yatağım var, bir tane de matım var tabii ki. Bir de yastık kılıfı gibi bir şeyim var. Çok az yer tutuyor. Onun böyle içine pantolon, gömlek, hırka bir şey sokuyorsunuz yani, hop yastığa dönüşüyor. Dışı böyle pofidikli, güzel. Yani benim kullandığım bunlar. Bir tepe lambam var, olmazsa olmazım. Orada bir şey pişirecek edeceksem de mesela bu taşınabilir Nurgaz ocaklardan bir tane alıyorum. Ama ben genelde hani bir yerde bir şey pişirmekten yana değilim de biz daha çok kahve için kullanıyoruz onu. Ocakta suyumuzu ısıtıyoruz. Bir tane de alüminyum demliğimiz var böyle su ısıttığımız.
Yolda kahve mave yapmak için işte kahve, işte V60 mi diyorlar, o bir tane demleme aparatı var. Kağıdımız oluyor. Bir de işte ocağımız oluyor. Termosa demliyoruz, içiyoruz. Genelde hani benim kamp ekipmanım da bu kadar. Dediğim gibi hani gittiğim yerde yok menemen yapayım, yok tavuk pişireyim. Çok hani çok bu işlerle uğraşmayı sevmiyorum. Hani zaten bir yere gezmeye gittiysem oranın hani yöresel nesi meşhur, ne yeriz diye baktığım için çok pişirmeyle uğraşmıyorum. Kamp ekipmanım da tabii bir de hani katlanır sandalyemiz oluyor. Bunların hepsini de koyduğum bir tane sosis çantam var. Ona koyuyoruz abi. Top case'in üstüne bağla yolcun varsa. Yolcun yoksa arka seleye bağla. Her türlü motosiklette de iş yapıyor. Gayet güzel. Yani genelde hani benim aklıma gelen ekipmanlar bunlar. Siz de mesela olmazsa olmazlarınızı yorumlara yazın. Belki ben de ya niye böyle bir şey var da benim haberim yokmuş derim. Belki ben de sizden bir şeyler öğrenirim. Konuyla alakalı fikriniz olmasa dahi bir nokta, bir virgül, bir yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna da basın abi. Yok abi biz sana daha da destek olacağız diyorsanız da katıl üyeliklerimizi inceleyebilirsiniz. Katılan da katılmayan da bizdendir. Sağ olsun, var olsun, eksik olmasın diyelim. Bu videomuzda bu kadardı. Başka bir videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.